Mekke-i Mükerreme'deki kalabalık her geçen gün ve her geçen saat artıyor. Mukaddes beldeler yılın en kalabalık günlerini yaşıyor. Dünyanın dört bir yanından Suudi Arabistan'ın Mekke kentindeki kutsal topraklara giden Müslümanlar hac farizasını yerine getirmek için ibadetlerine devam ediyor. Namazı Harem-i Şerif'te kılan Müslümanlar Kabe'de tavaf edip dua ediyor. Mekke'deki mübarek yerleri de ziyaret eden hacı adayları günlerinin büyük bir bölümünü Kabe'ye ayırıyor. Bu sene Türkiye'den 83.430 kişi hac görevini yerine getirmek üzere kutsal topraklara gidecek. Türkiye'den son kafile 24 Haziran'da Mekke'ye hareket edecek. Dönüşler ise 3-28 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek. Riyad yönetimi koronavirüs salgını nedeniyle ilk 2 yılda hiç hacı adayı kabul etmemiş, geçen yılda kontenjanı 1 milyonla sınırlı tutmuştu. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı bu yıl hac sezonu için yaş sınırı dahil hiçbir kısıtlama olmayacağını açıklamıştı.